Merhaba değerli katılımcılar. Eğitimimize hoş geldiniz. Ben Aziz Serin. Öncelikle sizleri tebrik etmek istiyorum. Çünkü neticede hepimiz kendi tasarruflarımızı, birikimlerimizi borsada doğru yatırımlar yaparak arttırmak istiyoruz. Bunu yapabilmenin olmazsa olmaz şartlarından biri de finansal okuryazarlığımızın birazcık da olsa gelişmiş olmasından geçiyor. Bu finansal okuryazarlığı elde edebilmek adına bu eğitime katıldınız ve bence doğru yoldasınız. Ben birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık yirmi yıldır Borsa İstanbul'da çeşitli dönemlerinde alsatlar yaparak, çeşitli dönemlerinde V I O P'ta kaldıraçlı işlemler yaparak ve yaklaşık son on yıldır da borsada orta ve uzun vadeli yatırımlar yaparak bugünlere kadar geldim. Bu anlattığım süreçte çok ciddi deneyimler kazandım. Çok ciddi paralar kaybettim. Çok güzel paralar kazandım. Oldukça büyük tecrübeler elde ettim. Ve şimdi de sizlere bu elde ettiğim tecrübeleri paylaşarak sizlerin de yatırımlarına doğru yön verebilmenize yardımcı olmak istiyorum. İlk başladığımda ben de birçok insanın olduğu gibi kısa vadede çok fazla hareketli olan hisselerin peşine takılarak para kazanacağımı sanmıştım ama ne yazık ki öyle olmadığını bir zaman sonra anladım. Eminim ki birçok kişi de bu yollardan geçerek anlıyor neyin ne olduğunu. O yüzden ben size direkt orta ve uzun vadeli yatırım yapmanın çok daha sağlıklı, çok daha sürdürülebilir bir şekilde para kazanma yolu olduğunu iddia ediyorum. Ve buna dayanarak da bu konuda sadece bu alanda elde ettiğim bilgi birikimleri, kendime özgü yaptığım matematiksel hesaplamaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sayede inanıyorum ki sizler de borsadaki yatırımlarınıza daha akılcı, daha kazançlı şekle çevirebilirsiniz diye umuyorum. Arkadaşlar, anlatmak istediğim şeyler temel analiz modülüdür. Temel analizde şirketlerin az önce de bahsettiğim gibi büyüme evrelerini yakalayıp o büyüme evreleri sırasında o şirkete ortak olmak ve o şirketten para kazanmak. Amacımız bu. Temel analizi en kısa ve basit bir şekilde anlatmak için size şunları söyleyebilirim. Temel analiz sektörü içerisindeki daha düzgün olan, satış temposu diğer şirketlere göre daha iyi olan ve bu performansını devam ettirme ihtimali daha yüksek olan şirketleri bulmanıza yarar. Aynı zamanda bu şirketlerin uygun alım fiyatlarını bulmanıza yarar ve daha sonra o şirketin büyüme evresi bittiğinde veyahut da büyüme evresine yakın olduğunda olabilecek maksimum fiyatı bulmanıza yarar. Ve bu sayede temel analiz mantığıyla şirketlere daha ucuz fiyattayken ortak olur ve doyduğu fiyatın doyduğu bölümde de çıkmanıza yarar. Temel analiz kısa ve basit bir şekilde ben böyle anlatabilirim. Siz kendiniz hiçbir şeye, hiçbir yere ücret ödemeden de kendi Excel bilginizle bu dediğim formülleri, hesaplamaları yaparak ortak olmak istediğiniz şirketleri bulabilir ve onlara ortak olabilirsiniz. Çok basit ve düz olarak anlatmak istiyorum anlatacaklarımı daha anlaşılır olabilmesi için. Şuradan başlamak istiyorum. Birçok yerde duyuyorum. Hisse fiyatıyla o şirketin ucuz olup olmadığı tartışılıyor. Hisse fiyatı daha düşük olan şirketin daha ucuz olduğu, hisse fiyatı daha pahalı olan şirketin daha pahalı olduğu söyleniyor. Ne yazık ki böyle bir bakış açısı var ama bu doğru değil. Bunun doğrusu şu arkadaşlar.